Merhaba. Benim sırrım bir şişenin içinde saklı. Adı J B G Feremon For Her iki bin yirmi altı Edition. Kadınlara özel, yeni jenerasyon feromon parfüm. Bu küçük şişede yalnızca koku değil, çekicilik, zarafet ve durdurulamaz bir enerji var. Sadece iki fıs ve tüm bakışların sana çevrildiğini hissedeceksin. Biz bu hissi anlatmakla değil, yaşatmakla ilgileniyoruz. O yüzden bu lansmanda da benzersiz bir şey yapıyoruz. on bir Kasım iki bin yirmi beş ile on beş Ocak iki bin yirmi altı tarihleri arasında Phoneix Shop'a yeni üye olan herkese bu özel iki mililitre tester şişesini ücretsiz gönderiyoruz. Evet, doğru duydun. Tester bizden, kargo da bizden. Sadece üye ol, adresini gir ve J B G Feremon etkisini kendi teninde keşfet. Çünkü bazı kokular sadece hissedilmez, büyüler. J B G Feremon For Her iki bin yirmi altı Edition, çekim gücünün kadın hali.